Evet, sahura yarın Miray da oruç tutacak. Canı pankek çekmiş. Pankek yaptım. Yarım ölçü yaptım. Şöyle azıcık dedim olsun. Patates falan da kızartacağım. Çay kahvaltısı yapacağız. Domates salatalık keserim. Kahvaltılık olur. Pankekimiz var. Menü o şekilde. Evet, iftara şöyle patates püresi yaptım. En alta onu yayıyorum. Aslında bunları güveç, porsiyonluk güveç kabına da olur da hani tek tek uğraşmak istemedim. Ben onun için şöyle bütün bir şekilde şöyle düzleyeceğim bunu. Şöyle tavuğumu da güzelce soteledim. Garnitürle birlikte çok azıcık salça baharatlandırdım. Bunu düzleyip patates püresini üzerine de onu dökeceğim. Beşamel dökebilirsiniz. Ben bu sefer beşamel dökmeyeceğim. Üzerine azıcık kaşarla birlikte servis edeceğiz. Bugün Miray da oruçlu. Şöyle çekelim Miray'ı. Nasıl gidiyor oruç kızım? Yorgun, bitkin. <laughs> Ne kadar kaldı anne diye, ne kadar kaldı? <laughs> Sahur yaptı bizimle birlikte, geçmiyor. Geçmiyor günler. <laughs> Ay. Ama kendin istedin, tuttun. Rabbim kabul etsin. Bir kere daha tuttum. Miray o zaman okula gidiyordu. Şimdi evde olunca herhalde vakit geçmedi. Okuldayken herhalde daha çabuk geçmişti. Şimdi ikide bir soruyor saat ne kadar kaldı, ne kadar kaldı, çok az kaldı. Canım şunu çekti, bunu çekti diye <laughs> söylüyor küçük hanım. Evet, az kaldı, çok az kaldı Miray. Işığımız patladığı için romantik ortamda yapıyoruz artık <laughs> yemekleri. Loş ışıkta. Evet, şimdi patates püresinin üzerine de şöyle tavuklu karışımımı yayacağım. Sonra üzerine bir kaşar fırına. Dediğim gibi beşamelde yapabilirsiniz. Siz güveç kaplarında yapabilirsiniz. Yani o şekilde. Evet, bir sahur hazırlığıyla daha karşınızdayız. Çayı koydum. Şimdi patates de kızartacağım da önce fırına şeyi atayım dedim. Patates de sıcak olsun. Yağımı çıkardım. Evet, çayı demleyelim. Evet, bu arada şöyle kaşarımı da koyacağım üzerlerine. Hani mini pizzacıklar gibi hamburger ekmeğini ortadan ikiye kesiyorum. Sucuk. Üzerine azıcık tuz serpiyorum. Ve üzerine kaşar. Sonra doğru fırına. O arada patates kızartırım. Domates salatalık keserim. Kahvaltılıklar olur. Yumurtayı sordum haşlayayım mı diye. Herhalde bu akşam haşlamayacağım.
Evet, çayın altına da su koyayım ben o arada. Hepinize yeni bir günden merhaba. Evet, Murat'la nereye gittik, nereye geldik? Komşumuzun annesi vefat etmişti. Onun cenazesine katıldık. Oradan Murat'ın halası Ayşe halamız. O rahatsızdı. Evet, halamızı ziyaret ettik. Babamların biraz üstünde evleri. Şimdi yürüyerek babamlara uğrayacağız. Babam da bize geçmiş.
Ha.
Mehmet aradı Murat'ı. Biz otururken yukarıda halam vardı. O aradı. Babam bizde. Biz babama geçiyoruz. <laughs> Şimdi uğrarız. Oradan da yürüyerek aşağı doğru ineriz. Öyle. Şimdi manzarayı falan da çekerim size inerken. Evet, bugün de hava öyle güzel ki. Evet, yalancı bahar dedikleri çiçekler, ağaçlar çiçek açtı.
Şöyle güzel.
Şöyle.
Ne kadar şu ev çok güzel bak böyle. Ya şu ikiz gibi bak şunlar.
Ha, aynen. İkisinin şeyi herhalde aynı.
Onlar herhalde kopya çekmiş.
<laughs> Kopya çekerek mi yapmış? Manzara süper.
Hacım araba vuracak bize, biraz kenara gidelim.
Ya çok geçmiyor ya. Yan taraftan da geçebilirler.
Kör gelir bize vurur.
Ha.
<laughs> O da manzaraya bak.
Ben de bugün menüyü ne yapsam ne yapsam diye düşünüyordum. İftara hani eve yetişebilecek miyiz diye. Azıcık mercimek çorbası kalmıştı. Ama babam mercimek çorbası içemiyor. Şimdi bir şehriye çorbası yaparım.
Hiç olmadı akşam kahvaltı yaparız ya.
Sonra tavuk falan mı alırız dedim. Gerçi kaçtı? Saat kaç oldu? 3'ü geçiyor değil mi? 4 mü? Biz eve gidene kadar 5 olsa hemen bir saate 3'e 20 geçiyor.
Saat 5, 3'ü 20 geçiyor. Biz evde 5'te bile olsak canım, 6'da bile olsak gene yaparız bir saat.
Heh, tamam.
Ben yaparım.
Ya zaten insan hemen doyuyor ya.
Ben elimde bir şey eksik hissettim. Poşet vardı ya oraya giderken.
Ha.
Şimdi dedim ben bir şey unuttum ya.
<laughs> Babam revani seviyor, bir revani çırpayım ben ona.
Yetişir mi? Yetişir mi?
Yetişir ya, şerbetlerim hemen. Gerçi ev halkı yemiyor onu, yarım ölçü yapayım. Evdekiler çok sevmiyor. Babam gelince genelde yapıyorum ama. O sevdiği için.
Evet, şimdi bir de anneme bakalım. O nasıl?
Bakın şurası bizim mezarlık.
Ha?
<laughs> Şurası da bizim mezarlık.
Ha evet, burası en son durağımız mezarlık.
Sülale mi?
Ha, sülale mezarlığı. Karaosmanoğlu mezarlığı, aile mezarlığı.
Karaosmanoğlu.
Yok, Karaosmanoğlu sülale mezarlığı. <laughs> Ama tabii her Karaosmanoğlu yatmıyor. Orası da ayrı. Evet, ölmüşlerimizin ruhuna da Fatiha okuyalım.
Ölüyoruz.
Bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Evet, son mekanımız burası olacak bizim. Son durak. Herkesin gerçi öyle de. Ne kadar yaşarsan yaşa. Son durak kara toprak. Evet. Şöyle gün gözüyle de gündüz gündüz çekim yapmış olduk. Murat oruçlu oruçlu da oruçlu ha gerçi bayır aşağı az bir şey çıkacağız gerçi.
Ama işte bayır aşağı iyi gene aslında.
Çok az.
Çıkmak daha kötüydü.
Ha.
İnmesi bir şey değil.
Aynen, inerken zor olmuyor. Evet, burası kayınvalidemlerin evi, babamların. Şurası bizim evimiz. Kirada şimdi, kiracı var orada. Şöyle mesafemiz yakındık. Muro Bey. <laughs>
Buyurun efendim.
Seni annene getirdim, hadi iyisin.
<laughs> Sağ ol canım. Sağ ol. İftara gel. <laughs> Öyle diyeyim sen deden iftara çağır. <laughs>
Evet. Bu evde dışını izolasyon yaptırdık.
Elma.
<laughs> Ondan sonra bir sene mi ne durduk.
Oturmadık yani.
Ondan sonra aşağı inmiştik.
Allah Ama bak fındığımız var.
Anneannem buraları hep şey ekti.
Evet, elma.
Elma şey çok güzel de veriyor. Şu kenardaki armudu var, limon var. Ondan sonra bu incir falan. Burayı hep meyvelandırmıştı anneannem. Allah rahmet eylesin. Diyordu bir meyve 7 oğuldan iyi derdi. Çünkü hani gelen geçen toplar yer.
Kuş
Ondan sonra kuşlar yer, böcekler yer. Hani kapanmayan bir hayır kapısı derdi. Ekerdi. Hatta bizim bu fındıklık da yanmıştı bir ara.
Evet.
Şöyle eve doğru yangın geliyordu. Şu aşağıdan yılan görmüştü.
Amcamın.
Ha evet, amcasının kızı yılan görmüştü. Ondan sonra oradan ateşi verince ateşte o ara herhalde rüzgarın etkisiyle şöyle yukarıya doğru geldi. O anda itfaiyenin numarası aklıma gelmedi. Yani öyle düşünün. Adres falan hani bazen diyorlar ya bir yere not edin. Hakikaten öyle. İnsan hani o anda böyle tutuluyor kalıyor. Şu fındıklığın şurası şöyle yarısı komple yanmıştı. Allah'tan yani eve gelmedi. Evi de yakar diyorduk. O korkuyla erkekler de evdeydi o zaman Allah'tan ki.
Ben işte gidecek miydim, gitmemiştim.
İtfaiye gelene kadar Yani Ethem abi falan da vardı.
Öyle bir şey de.
Herkes böyle evdeydi. O açıdan iyi oldu yani. El birliğiyle söndürdüler de. Evet. Buralar önceden hiç ev, hiçbir şey yokmuş. Şu karşılar falan bomboşmuş. Depremden sonra hep dolma.
Ya baksana şu yukarıdaki villalara.
Evet, şu ta tepede de var.
Evet.
Şurada. O yukarıya doğru zaten hep villa, hep böyle gelişmiş bir şekilde.
Evet.
Oralar zaten hep şey dolu. Hatta o yukarıki yol da öyle. Mesela önceden baktığında nedir? Hani derler ya beş para yetmez, değersiz, şeysiz ama şu anda kat be kat değerli.
Şurası. Bu taraf Gölcük işte. O uç taraf Gölcük Tersanesi filan. Ford fabrikası hep orada.
Evet, şu taraf.
Ondan sonra şeydi.
Ama ne kadar olsa da İzmit fabrika sanayi bölgesi olduğu için İzmit'in havasını Mehmet'in doktoru vardı o zaman, sürekli sabit bir doktorumuz vardı özel hastanede. O diyordu yani ne kadar olursa olsun İzmit'in en tepesine de gitsen havası pis, kirli.
Sanayi bölgesi.
Hı hı. Evet, komşuya uğradık. <laughs> Orada da evini yeniliyordu. Orayı gezdik. Biz kapı yapa yapa gidiyoruz. Herhalde inşallah buluruz evin yolunu.
Ha.
Eğer bulamazsak babam aşçı ya.
İftara yetişelim lan.
Yok, babam hazırlar belki. Biz bir gitmişiz, bakmışsın baba döktürmüş yemekleri.
İftara yetişelim yeter. <laughs>
Ha. <laughs> Babam sürpriz yapmış aşkım bize. Yemekleri hazırlamış. Evet. Hava da çok güzel ya.
İstediğim Evet, bak, papatya göremedim.
Mis gibi.
Ya papatyalar açtı demiştim sana ama. Papatya görememişim ben.
Hı.
Böyle bir papatya göremedim.
Ağaçlar zaten çiçekli şeyli.
Açıyor. İlk önce erik açıyor. Şimdi
Evet.
bak şurada erik, yaban mersini ne diyorlar bunlar? Böyle şey, ufacık oluyor, zeytinden daha küçük. Bunlar onlara diyor.
Böyle yer güzel. Ama mesela balkonda hani oturayım manzaraya karşı desen kapalı balkon gibi yaptırmak lazım. Çünkü o şeylerden rahat yok. Hani yeşil o pıs pıs yapan <laughs> osuruk böceklerinden, bir de o büyük peygamber develeri falanlar filanlar, arılar, büyük böcekler.
Ha, boğa. Millet onu şey yapmak için gidiyor.
Ha, yapıyor ama yani otururken böyle rahatça oturamıyor.
He.
Onlarla doluyor etraf. Evet, tam yürüyüşümüzü yapıyorduk. Oradan Murat'ın halasının oğluna denk geldik. O indirdi bizi. Yoksa yürüyüş yapıyorduk. Daha inmemiştik aşağı. Markete uğradık yine. Hazin sonumuz. BİM'e uğradık. Babam da şimdi biz de yemeğe dedik bir şeyler alalım. Göğüs baktık, tavuk.
<laughs> Ne BİM'de var. Gerçi BİM'den başka bir şeyler aldık yine. Girince markete illa bir şeyler alınıyor. A101'e baktık, Şok'a baktık. BİM'de yok. Şimdi Tarım Kredi'ye bakacağız. Önümüzde bir de Hakmar var. Artık bulamazsak Allah kerim. Herkes demek ki bu akşam sahurda iftarda tavuk göğsüyle bir şey yapacak. <laughs> Herkesin menüsü o herhalde Başiskele'de. Evet, eve geldik. Hemen tatlının şerbetini hazırladım. Murat tavukları doğradı. Tavuklar şimdi mühürleniyor. Peşinden tavukları alacağım bu tavadan. Havucu, soğanı koyacağım. Çorbamı da buraya koydum. Suyu kaynadı. Şimdi şehriyelerini ekleyeceğim. Evet, lambamız hala yok. Karanlıktayız. Artık ne zaman olur? Burada soğanla havucu koyacağım. Havuçla patates de burada yine. Bunlar da kalın kalın doğrandı. Şimdi hemen yemekler hazır olur. Çok azıcık da bir pilav yapacağım. Çünkü yani kaç zamandır yaptığım yok iftara. Yenmiyor, yenmez kalmasın diye. Çünkü istemiyorlar. Tek bir ana yemekle geçiriyoruz. Bazen çorba, bazen çorba bile yapmıyorum. Evet, şimdi bunları alayım ben. Soğanı atayım. Evet, babamla Murat içeride oturuyor. Ben de o arada soteledim, kenara aldım. Burada bir adet soğan var. Bir tane de rendelenmiş havuç var. İri doğranmış havuçlarımı da attım. Şöyle güzelce bir soteledim. Siz bu aşamada sarımsak da atabilirsiniz. Ben atmayacağım. Şöyle çorbamda şehriyesini de ekledim. İki tur daha kaynasın. Çorbamı da altını kapatayım. Az yapmaya çalıştım. Hani taze taze bitsin diye. Şöyle tavukları atıyorum. Evet. Şimdi en son sos da yapacağım üstüne. Patatesleri de geç ekleyeceğim biraz. Şöyle 20-25 dakika bir kaynasınlar böyle. En son olarak da sos yapacağım. Şöyle iki tane de aroma vermesi için defne yaprağı atacağım. Karabiberini falan daha sonra atacağım. Evet, bu da şöyle aroma katsın ona. Defne yaprağı.
Evet, güzelce kaynadı. Şimdi patateslerimi de ilave ettim. Tuz ve karabiber ilave yapacağım. Biraz daha kaynayacak. Ondan sonra yarım limonlu suyu, bir çorba kaşığı un, 3-4 yemek kaşığı su ile güzelce şöyle pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştıracağım. Şöyle bundan biraz alacağım suyuna, ılındıracağım. Sonra güzelce karıştıracağım. Sonra tavuk haşlamamız tamamdır. Defne yapraklarını da çıkarttım bu arada. O arada Mira'yı da yıkadık güzelce. Bunu da şerbetini döktük, kabardı. Normalde küçüktü. Kocaman oldu.